Merhaba arkadaşlar, sizlerle birlikte değil. Yani sizlerle birlikte de nasıl mutlu lan o? Neyse. Size bir haberim var. İsmimi değiştirdim. Emir Sosabit Doğan Select Sigma. Normalde Sosabit yapacaktım da. Şimdi aklıma şey geldi. Şimdi ben bunu Emir Sosabit yapsaydım. Nerede var o? Burada gözükmezse de şurada bir bakalım. Şurada Emir Sosabit. Ya bu çıkacaktı.
Arkadaşlar, herkes gibi sabah kalkıyorum. İşe gitmek için arabama biniyorum, tamam mı? Ama komşularım polisi falan arıyor. Ben anlamadım abi. Herkes gibi normal bir insanım ben.
Bu yüksek sesle dinlerseniz neyse.
Bunu bana yapamazsınız. Bunu ben başlattım. Neler feda ettiğimi biliyor musunuz?
Abi
Affedersiniz efendim.
Ne var?
Hemencecik videomu çekebilir misin?
Evet, bunu yapabilirim.
Şu an kaydediyorum.
Öyle mi?
Evet.
Öyle mi tutayım?
Diğer tarafa çevir.
Seni çekiyorum şu anda kardeşim.
Arkadaşlar.
Güzel de. Bir dakika. Hala da 1000 izlenme almış. Neredeyse ilk videom. Neyse, bu bir cips. Lays. Part 1. Bir dakika. Ben bu kankama göndereceğim. Acilen. Bakın bunu hatırlayacak mı? İnsan numaramı çalmazsınız da. Neyse oraya bakarım. Oraya ben bir güzel çizgi atarım. Eski değil lan o.
Aha. Aa, yazıyor.
Kanka ben şu anda yemek yiyorum. Şimdi konuşmasak olur mu?
Evet. Bakın. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere ne konuştuğumuzu anladınız. Şimdi bakın. Yani reklam değil. İşte burada benim Crocher arkadaşım. Güzel de gözüküyor bak. İsmini sorsa be.
Yeni TikTok hesabım açılmıştır. Eğer TikTok kullanıyorsanız abone olabilirsiniz TikTok hesabıma.
Abone değil ya. Abone değil ki. Takip takip. Benim de takipçim vardı. O da en fazla 13 ya da 18'di. Kanalım banlandı. Yeni şarkı yapmış. Gay.
Yeter artık. Canımı yakıyor bu sözler. Bıktım senden. Seni seviyorum. Benden kaçma. Artık lütfen.
Kuzenin cevap vereceğim. Aa,
Arkadaşlar bugün kuzenimle sabahlayacağım videosu. Arkadaşlar gidiyoruz, yoldayız şu anda. Evet arkadaşlar, etrafı çekiyoruz şu anda.
Burada bayağı video var ya.
Bunu yiyecektim. İçeriden sesler geliyor lan. Ne oluyor lan?
Lan?
Ne oluyor oğlum? Ne yapıyorsun lan sen burada? Şerefsiz.
Yakalandı.
Bu videoyu izleyin.
Oğlum kendi kanalına video çek lan. Benim kanalıma niye atıyorsun videoyu?
Atacağım senin kanalına da video.
Kendi kanalına çek.
Arkadaşlar bu arada Toprak geldi şöyle.
Ben de video çekiyorum.
<laughs> Arkadaşlar Toprak.
Evet.
Evet arkadaşlar, şu anda Toprak yok.
Aa, Bir iki.
Sabahleyin yemek yemeden ne yapsam diye düşünüyorum.
Ne yap?
Ve Squid Game izliyorum.
Sabahleyin yemek
İyi yapıyorsun. Kaçak sitede izliyor. Zaten beni sormayın, ben her yerde kaçak site. Öksürmedim. Oo. Vay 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 vay. Yorum var lan. Biz de gönüllü yapıyoruz ha. Aga be, PlayStation şurada var. Siz zaten bir tane daha video çekeceğim.
Arkadaşlar.
Abi. Biraz üzüldüm. Biraz. Neyse.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Neyse arkadaşlar. Ben diğer video yaparım. Hepinize görüşürüz ve bay bay. Bunu yarın atacağım. Saat kaçta çekildi? 12'de falan çekildi. Saat 12. O yüzden yanlış ama olur. Oo, Brawl Stars. Neyse. Hepinize görüşürüz ve bay bay.